Herkes huzurlu yerinde ama bazıları yalan söylüyor. Ona katılıyorum. Çok yalancılar. Bu ülkede ne para biter, ne iş biter, ne huzur, her şey var. İnsanlar kendileri yapıyor, huzuru bozuyor. Ondan sonra çıkıyorlar, huzurumuz yok diyorlar.
Neden huzurumuz yok diyor durup dururken insanlar.
İşte birbirlerine kini var, kastı var ondan. Yani her insan, ben şimdi senden bana hiçbir şey yapmamışsın. Benim sana ne kötülüğüm olabilir? Hiçbir kötülüğüm olamaz. Birbirine kötülük yapıyorlar. Kalleşlik yapıyorlar, ondan sonra da birbirinin kuyusunu kazıyorlar. İpliğini ortaya çıkarıyor. Sen bunu yedin, sen bunu çaldın, sen bunu yaptın. E sen dürüstsen sen dürüst ol. Seni dürüst olarak tanıyalım ben.
Vatandaş maaşlar bize yetmiyor diyor.
Yetiyor baba. Aa çalışmıyorlar. Aa benim dükkanda işsizlik iş var, eleman yok. Aa gelin bakın.
Ne kadar maaş veriyorsun abi?
%10 veriyoruz maaş. Yani aylık 30 bin liraya geliyor.
Aylık 30 bin lira işçi bulamıyor.
Bir asgari ücret bulamıyoruz.
30 bin liraya
Evet ha bulamıyoruz.
niye abim çalışmıyor?
Çalışmıyor. Rahatı kalmışlar. Ellerinde telefon, boyuna sanal oyunlara girmiş. Gerçek hayatı yaşamıyor insanlar. Gerçek hayatı yaşasalar o dedesinin, atasının çektiği zorluğu bir göz önüne getirse bu iş, bu sorun bitecek. O adam ekmeğe muhtaçtı. Sen şimdi evinde her çeşit yemeğin var. Daha diyor beğenmiyor yemeği. Pizza yiyeceğim ben diyor. Ben bunu yiyeceğim, ben bunu yiyeceğim. Heh.
Vatandaş diyor kıyma olmuş 500-600 TL nasıl yiyeceğiz diyor.
Ya 1000 lira olsun, 2000 lira olsun. O bu vatandaş onu alır, isteyen olsa istediğini alır. İstek yok insanlarda. Çalışayım diyor, çalışmayayım diyor. Millet bana diyor para versin.
İsteyerek alabilir mi abi? Para yok.
Nasıl para yok? Çalış.
Emekli 7500 lira alıyor.
Abi ben çalışıp her türlü geçiniyorum. Her türlü geçiniyorum. Her türlü geçiniyorum. Ben çalışıyorum eşek gibi. Sabahın 6'sına 7'sine gelip çalışıyorum. Onlar 12'de 1'de kalkıyor uykudan. O adam çalışır mı? Bunu gerçekleri kimse konuşamaz. Gerçekleri konuşmadığı için de bu ülke her daim mahkumdur bu şeye. Bu rezilliğe mahkumdur. Bu halk, bu şey. Hep kendi seçtikleriniz. He.
Ama halk da diyor ki kiralar 15 bin.
20 bin olsun, çalışır kazanırsın.
Nasıl kazanacağım? Maaş ortada abi.
Maaş ortada bak, başka iş yap. İlle sana diyorlar mı şu iş yap diye. Git başka iş yap. Yapıyor adam, paralar kazanıyor. Neçe paralar kazanan insanlar var.
Nasıl kazanacak abi?
Nasıl kazanacak ya? Her türlü kazanan var. Benim görüyorum baba. Yalan söylüyor bütün halk. Hele çık bakın piyasaya. Bir tane Anadolu araba var mı? Her araba kaç milyon? 2-3 milyon kapılarda. Para yok bu ülkede, o arabayı nereden aldın? Onu soruyorlar mı? Nereden aldın? Getirin bakın, gel bakın. Hiç onu soran yok. Hep boyuna daman dümen peşindeler.
Benzin de 40 lira. Ama herkes kullanıyor.
He, araba yer yok. Köprüden geçemiyorsun.
Mesut 700
He.
Bu iş böyle.
Sen bulamıyorsun abim işçi.
Kim?
30 bin liraya işçi de bulamıyorsun.
Evet. Aa, çalışan yok.
Seslen abim, çalışmak isteyen gelsin.
Gelen orada. Hadi görüşürüz.
Evet, yerimiz hazır diyorsun. Evet arkadaşlar size soralım. Memnun muyuz? Abim gündem soruyoruz.
Çok şükür yani çalışana iş var ama bir insanlar beleş para kazanma, oturduğu yerde para kazanmak istiyor. Çalışana iş var. Vallahi baksana bütün esnaf çalışıyor. Her çalışıyor, ilanlar var, işçi arıyoruz diye.
Çalışıyoruz ama maaş yetmiyor diyor vatandaş. Kiramız olmuş 10-15 bin diyor.
Var kardeşim, karınca karınca geçinirsin ama sen 20 bin lira kazanıp da 50 bin lira yaşam istersen olmaz o zaman. 20 bin lira kazan, 20 bin lira alışveriş yapacaksın canım kardeşim. Marka yiyene kadar yani normal bir şey yiyeceksin. Şükür. Ha iyi misin? Değil ama çok şükür. Bunu bulamayanlar da var. Bakın bugün gidin dünyada çok daha fakir ülkeler var. Çok daha zulüm altında yaşayanlar var. Ama hiç onun ülkemizde hürriyet var. Karınca karınca geçinip gidiyor. Allah bundan geri koymasın. Devlet emekli, Allah devletimize zeval vermesin.
Emekli miyiz abim? Emekliler de kana alıyor. 7500 lirayla.
Vallahi alıyor canım, ben 25 lira ben rafa içine geçiniyorum demiyorum. Ama çok yan gelirimiz var. İşte efendim çocuğumuz yardım ediyor. Geçiniyor. Çok şükür Allah bundan geri koymasın. Daha kötüler var. Onlar gözünün alacak daha iyi yaşayanlar da var. Ya buna şükür Allah bundan geri koymasın.
Gündem ekonomi.
Evet.
Ötesi var mı? Ve milli eğitim berbat. Emekliyim. 7500 lira alıyorum.
Evet.
Eşim de rahmetlik oldu. Allah nur içinde yatırsın.
Vatandaş diyor ki her şey para değil diyor abi.
Kiralar, hayır öyle bir şey. Tabii ki her şey. Önce sağlık. Ama kirada oturuyorsan, çocuk okutuyorsan, yani bir sürü şey ekonomiyle. Mesela ben 10 sene önce Ümre'ye gittim. Allah nasip etti. O zaman bizim paramız, 1 liramız onların 50 daha değerliydi. Şimdi onların 8,5 olmuş. O gün dikkatimi çekti. Bunu şey olarak söylüyorum. Yani bizim paranın değeri tamamen düşmüş. Yani ne alırsan al, ya maaşımı artırmasın. Ama bir şeylere dur desinler, bir şeylere bir ayar koysunlar. Doğru mu yavrum? Bir meyvenin kilosu bilmem kaç para. Hiç alamayan var, hiç şey olamayan var. Ben hiç memnun değilim. Ben 72 yaşındayım. Hiç böyle bir şey yaşamadım. Yani ne yalan söyleyeyim. Yani kendi evim. Ama şimdi düşün yani 7500 lirayla elektriğini, suyunu, telefonu bilmem hamdolsun. Ama yani hiçbir şey olmayanlara. Ve kiraların, benim kız kirada oturuyor. 3500, 3 oldu, 3000'de 10 oldu. Kiminin 25-30 oluyor. Bu bence şey değil yani. Adaletli bir şey değil. Hiçbir konuda. Doğru mu? Doğru. Yani böyle olmamalı. Hiç de iyiye gitmiyoruz. Nereden nereye geldik? Bunun bize hep hamdolsun diyoruz. Ama iyiye de gitmiyoruz. Allah insanlarımıza yardım etsin. Eğitime de bir ayar getirmeliler. Benim çocukluğumda, benim gençliğimde en tembel bir talebe bile beyninde bir şey vardı. Şimdi üniversiteyi de bitirse sıfır.